Bugün sizlerle beraber size bilgilendirme yapacağım. Bugün 3000'lik yok. Siz de sakın ama sakın açmayın. Hadi bugün geç geldi video. Hani bugün açtınız, yarın açmayın. Nedenini söyleyeceğim birazdan. Şimdi ben nasıl bu kadar coins kastım bir günde diyeceksiniz. Bana işte o görevlerden bir sürü bir Dudek çıktı. 100 milyon. Direkt aldım. Sonra işte vesaire vesaire derken bu kadar oldu. Şu paketi de açalım bu sırada. Bu arada TOTY Galeri'yi de anlatacağım. Çok önemli bir şey bu. Bunu da söyleyeceğim hemen. Sakın şu an, hani şu an beni izliyorsanız ve bir yandan da yapacağım diyorsanız birazdan yapmayın. Ben size nedenini de anlatacağım. Şu Maldini'yi satayım. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada kadroya 107 almaya çalışacağım. Gerçekten zor olacak ama. Bu arada aynı adamla 4 tane var. Neyse. İşte 107 almaya çalışacağım ilerledikçe. İşte şimdi hemen Team of the Year'a girelim. Biliyorsunuz yarın UTOTY geliyor. Evet, bilmeyenler de şimdi öğrendi. Şimdi ikon yolu da bir şeyimiz yok zaten. Buralar bir sıkıntı yok. Burada buradan bunu almayın derim. Yani saçma bence. Ama isteyen alır. Hani ben biriktiriyorum, ben yapmam lazım, bu lazım. Aslında ben de biriktirebilirim. Çünkü bana da lazım değil ki yani. Mesela şu Gerrard'ı almam da. İşte atıyorum Raul'ü alır kaçarım buradan. Ne oldu? Heh. Şimdi UTOTY'ye girdiğimizde. Şimdi bunlar puzzle puanında TOTY parçası istiyor. Ama eğer ki derlerse UTOTY'de, mesela burada biz ne yapıyoruz? Bu TOTY oyuncularıyla takas edilebilir. Ama eğer buraya UTOTY puanı istemeyen şeyler gelirse o zaman başka olur. Veya şöyle olur. Sen burada 110 puan var ya. Etkinliklerden kastım, bu daha vardır. Bu 110 puanı belki burada kullanamayabiliriz. Başka bir şey gelip oraya harcayabiliriz. Veya EA şu yerlere, şu UTOTY olan yerlere çok ister. Hani atıyorum 105 Grimaldo bile atıyorum 1000 puzzle puanı falan olacak diyebiliyorum. Yarın canlı yayını izleyin. Kesinlikle onların hepsini öğrenmeniz lazım. Sonra da benim kanalıma gelin.
Evet. Şimdi görevler işte bu kadardı. Bu arada gen yükseltmede Utoty geldiği için gelecek biliyorsunuz. Ama hemen değil. Hani 107 çıkarana kadar. 106 ve 107. Bu arada 5000 puanım var. Ya ben istesem 5000, yo aynen 5000 C yo kaç bin bayağı bir cevher alacağım yani. Ama işte takaslar yenilenmiyor. Regional yenilense zaten. Bu arada bu 3 gün diyor ya. 3 gün sonra da yenilenecek. 3 güne kadar cevher kasmanız lazım çünkü 3000 kaçmak için cevher lazım. Bu arada Utoty geldiğinde 80 binden düşeceğiz arkadaşlar. Çünkü her gün 3000'lik o zaman açacağım. Bugünler açmıyorum bilerek bugün. Yarın gelecek zaten, ben ilk başta yanlış cümle kullandım. Yani işte bence siz bugün 3000'lik açtıysanız yandınız. Çünkü yarın cevher biriktirmek zor oluyor. Hani her gün şap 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 diye. Bu arada buradaki 3000 cevher neredeydi ya? Oo 30'da ben daha 16'da. 14 var. Yani cevher kasmak oyunda artık biraz zorlaştı. Hele ki uzatmalarda şey gittiğinden beri çok kötü oldu. Fişler. Ya bu niye gitti? Hadi Utoty geldiğinde gitseydi en azından ne olurdu biliyor musunuz? En azından sürekli cevher alırdık, biriktirirdik. 4600 varmış, aç. Açtım mı arkadaşlar? Yani paket yoktu. Vardı 3000'lik de açmayacağım. Ne var? Ne yapayım yani? 8 fiş gittiği için bu paket açılmaz şu an. Şu an açılmaz. Zaten açacaklar da yarın açsın bir zahmet. <laughs> Veya Utoty'ler geldiğinde. Bu arada cevheriniz kaç? Onu da yorumlara yazın. En fazla cevher olanı yorum atacağım. Bir yorum atacağım. Bir şeyler diyeceğim. VS falan isteyeceğim. İsim de yazın o yüzden. Ona göre. Yorumlara isminizi ve VS atmak istiyor musunuz istemiyor musunuz onu yazın. Bir de sizlerle şu an 107'lere bakalım. Yarın akşam yayından sonra hemen video gelecek. Hemen. Hatta canlı yayın arkadaşlar 50 abonede açılıyor. Utoty bitmeden bir 50 aboneye geçeriz herhalde. 23'teyiz. Çok teşekkürler abone olanlara.
Ama biraz da arttıralım. Yanlışlıkla ben neye bastım? Bir şey basmamışım. Kaç milyonum oldu? 7 milyon, sonra 1 milyar 400 milyon. Çok hızlı artıyoruz. Çok. Bu arada Team of the Year'da da her şeyi oynuyorsunuz diye biliyorum. C bölümü, A bölümü, B bölümü onları bitirmişsinizdir de. C bölümü zor. En zorlarından biri. Çünkü yap yap yap, puan harca harca hemen bitiyor. Şimdi bunun mansiyonlar gelecek, evet bir de. Bu arada 12. adam Ronaldo. Onu da söyleyeyim. Ronaldo diye biliyorum. Yanlış çıkarsa kızmayın. Ama Ronaldo diye biliyorum. Bu da mansiyon olanlar. Mesela geçen sene 94 Modric'ti. Vardı mesela. Mesela Kim Min-jae falan vardı. Şu anki ikon totiler 107'ler. Bakalım. Yani oyuncu adı. 107 yazacaktım oraya da. Arama diyelim. Bale, of, fiyatlara bakın, uçuyorlar. Uçuyorlar yani. Ben bir de 106'lardan Beckham alacaktım. Keşke alsaydım. Şu an satardım. Daha iyiydi. Şu an alamıyorum. O var. Önceden alabiliyordum. Şu an 106 bile alamıyorum. Ben alabiliyorum bir tane de iki tane. Onlar da ne yapayım yani? En şeyleri kötüleri. Ya keşke bana 105'lerden Bergkamp neydi? Shevchenko, şu Stoichkov, bu. Best çıkmasın da. Best niye çıkmasın? Çünkü zaten var bende. Sol, o zaman sol kanat lazım oluyor zaten. Meo. Çok iyi şeyler var da. Bunlar benim için artık önemi yok. Bir şu Totiler benim için önemli 105'lerden. Bir de şu Mbappe. Bu adamı çıkarırsam bile bir Toti kadar değeri var yani. 107 nasıl alacaksın derseniz o Toti gelince şans artar. Belki çıkarırız. Belki coins kasarız. Bir şekilde yapmaya çalışacağım. Etkinlik gittiğinden bir gün sonra falan herhalde 107 falan alabilirsem alacağım. Öyle. Bu arada ne yapabiliriz şu an? Mascherano da bayağı var bende. Ya, tabii ki bayağı dediğime bakmayın. Çoğu insandan az. Belki sizden de az. Ama yine de çünkü ben Mascherano'ları çok yanlış kullanmışım. Biriktirmeyi, Totti gelecek vesaire kafamda tutmamışım Ballon d'Or'daki şarkılarında. Oyun niye dondu? Kasıyor. Kasmasana. Alo.
Takas. Neyse arkadaşlar. Heh. Hoşça kalın. Bir dakika. Ha, bir şeye bakacağım ben. Yok, onu yarın yapalım. Yarın saat 10 gibi bir video gelebilir. Veya 9 veya 8. Yarın değil ya. Ne zaman işte. UTOTY geldiği gün yapacağız zaten. Bak şu an çıldırtıyorum. Bam. Yılan takımında anada maske. Şimdi atıyorum. Mascherano'nuz az mı? Veya atıyorum bir oyuncu basacaksınız. 107 çıkardınız. Bunu basmanız lazım. Bir Mascherano, iki Mascherano eksik. Mascherano kasmak da zor. Her gün şu onayı oynayın. Şuraları. Orada bitsin iş gitsin. Yani çok kolay olur. Ha, bu arada Totti Galeri'de mesela A'dayı diyelim, size göstereceğim. Şimdi eğer dediğim gibi UTOTY başka bir puan isterse veya 2000 falan isterse tabii ki 2000 değil. 1000'e Ronaldinho, 750'ye bir şey vesaire. Veya benim gibi biriktirmeyecekler. Şuradan 100 puan, hani normal etkinlikleri kasıp oynayanlar şuradan 100 puanla Lewandowski alsın mesela. Yani etkinlik kasıp maksimum o yapılıyor. Veya ben diyecek diyorsanız biriktireceğim biriktireceğim böyle oyuncu alacağım vesaire diyorsanız orası size bağlı. Ama ben tavsiye etmem. Çünkü hani şimdi 104 104 104 belki onlar 10 tane 104 falan veriyorsunuz. Bir tane 107 alıyorsun. Yani 10 tane çok iyi oyuncu verirse bir tane şey çok kötü olur. Neyse, ben buradan eğer dediğim gibi olursa Lewandowski alacağım. 100 puanla santraforum kötü diye. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Yarın video gelecek.